Çok iyi ama bilmiyorum konuşması.
Ya misafiriniz
Biliyorsun seviyoruz beleşçiliği.
Ekrana bak la.
Olay bu. Burada da bir tane kankam var, çiçek satıyor. Merhaba.
Merhaba.
Ha? Bravo! Bravo! Abi ben şu şeriat olayını bir anlatsaydım ya. Go yeah, yeah we can go.
Where are you going now?
Evet hanımlar beyler, herkese selamlar. Bugün neredeyiz? Malezya'dayız abi. Malezya'da burası kaldığımız hostelin giriş kapısı. Hosteli maalesef gösteremiyorum. Şu anda saat biraz geç. O yüzden hosteli daha sonra sizlere göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Malezya'nın sokaklarına hızlı bir giriş yapacağız arkadaşlar beraber. Gideceğiz. Malezya'nın çılgın sokaklarında gezeceğiz beraber. Bakalım Malezya'da neler varmış, bizi neler bekliyor, hepsini göreceğiz şimdi. Hadi bakalım. Kartın yanında mı?
Hı?
Kartın.
Yanımda.
Arkadaşlar bu arada bak bu şekilde çalışıyor asansörler. Karta basıyorsun abi. Sonrasında tuşa bastın. Kart olmadan çalışmıyor. Tuşa bastın. yirmi yedinci kattayız bu arada biz. Tuşa basıyorsun, o şekilde çalışıyor asansör. Sonra girişinde turnikeler var. Zaten birazdan göreceksiniz. Ben de kartımı çıkarayım. Ya senin kartını da çıkar, çekebiliyoruz değil mi? Çıkabiliyoruz. Kart olmadan turnikeden geçiş yapamıyorsun. Güvenlik bayağı had safhada yani. Anlayacağınız.
E, evet, bir üst kata çıkamıyorsun.
He bir de öyle bir şey var. Bunu nereden biliyorum diye sormayın. Biliyorum işte. Arkadaşlar kartın olayı var. yirmi yedinci kat bizimki. Ben yirmi sekize çıkamıyorum benim kartımla. Şimdi şöyle bir şey var bir de. Arkadaşlar kart sizin girip çıktığınızı algıladığından dolayı kartla mesela girdin. Başkası için o kartı tekrardan okutup tekrar bir giriş yapamıyorsun. Bu sefer ne yapman lazım? Çıkıştan okutman lazım. Bu sefer de ne olarak algılıyor? Çıktı olarak algılıyor. Anladın mı? Öyle bir durum var yani. Acayip yüksek korumalı güvenlikli bir şey. Nasıl görünüyorum bu arada?
Çok iyi görünüyorsun.
Çok iyi. Ama bilmiyorum konuşmasını.
Ya misafiriniz gelse sıçtı anasını satayım. İçeriye alamayacaksınız.
He, alamıyorsun. Öyle bir durum var. Ve dediğim gibi yüksek güvenlikli, korumalı. Mesela yirmi yedide kalıyorsan yirmi sekize çıkamıyorsun. Adam sana diyor ki yani yirmi sekizde ne işin var? Hadi gel bunu anlat. yirmi sekizde ne işin var? Ama çıkamıyorsun yani.
Harbiden ne işin var?
Ya bir misafirliğe gittik. Gidelim dedik yani. Gidemedik. Normalde bir misafirliğe gidecektik yirmi sekizinci kata. Hatta yirmi dokuzuncu kata. Denedik olmadı. Sonrasında hallettik bir şekilde de.
Ama kendi kartımızla çıkamadık yani, öyle bir durum var. Evet, Malezya hakkında biraz konuşalım. Malezya'da abi koca koca binalar var. Gezilecek birkaç yer var mı? Tabii ki de var ama genelde böyle turistik açıdan neler var? İşte Petronas Kulesi var. Bilmiyorum şu an onun ışıkları yanıyor mu? Yanmıyor oğlum. Söndürmüşler. Gece geç saatlerde söndürüyorlar. Gece şu an saat kaç? Saat bir buçuk. Gece saat bir buçuk söndürmüşler ışıkları. Onun ama size böyle o gece görüntüsünü bulup hemen arkadaşlar şimdi koydular. Petronas'ın görüntüsü de bu şekilde. Olay ne? Petronas ne abi? Petronas kuleleri ünlü. Neden ünlü? Bilmiyorum neden ünlü. Buranın bir dönem en yüksek binası olarak hayatını sürdürmüş. Ondan sonra tabii daha yüksekleri yapılınca Zortingenstraße. Ama çok inanılmaz bir görüntüsü var arkadaşlar. Yani güzel görünüyor ama sadece görüntü yani. Başka bir esprisi yok ve bu kuleler şöyle bir petrol şirketine ait arkadaşlar. Buranın petrol şirketi Petronas'a ait kuleler. Yani bu adamların kulesi nasıl şey ne var? İş Bankası'nın biliyorsun Levent'te kulesi var. Aynı öyle. Örnek veriyorum işte ne? Ne var la? Bir tane ikiz kule vardı. Kimin de o ikiz kuleler Levent'te? Hatırlamıyorum tam olarak şu an ama.
Ben de bilmiyorum.
Neyse, ondan sonra böyle bir durum var arkadaşlar. Yani amacı adamların kulesi işte yani. Baktığın zaman bilgisayar başındaki işleyişi kulelerden yönetiyorlar haliyle. Şirketin kuleleri. Başka bir esprisi var mı? Yok. Acaba üstüne çıkılabiliyor mu? Öyle bir şey duydum. Varmış, üstüne çıkabiliyor musun bu arada ama çok biraz saçma rakamlarmış. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey var. Malezya'nın para birimi ringit olarak geçiyor. Ortalama bir dolar da dört otuz ila dört kırk ringit arasında yapıyor arkadaşlar. Fiyatlar, market fiyatları mesela marketten örnek veriyorum en çok yani yine aramızda vardır sigara içenler. Sigara fiyatları ortalama on iki ila on sekiz ringit arasında değişiyor. Ondan sonra şimdi nereye gidiyoruz abi? Işıkları kulenin kapatmışlar. Orayı göstereceğim ama bir esprisi yok.
Çay çalmadınız.
Evet, şimdi gidiyoruz. Buranın böyle küçük tatlı bir barlar sokağı gibi bir yer var arkadaşlar. Gece hayatının hızlı döndüğü. Oraya gidiyoruz. Biliyorsun bizim amacımız, işimiz, gücümüz bizim gece hayatını çekmek. Gece hayatı olmadan biz yapamayız. Şöyle bir deli var burada. <laughs> Deli taklidi yapıyor. Sen zannettin ki ben, ben seni çeviremeyeceğim, çekemeyeceğim ama çekerim, hiç affetmem.
Bana para.
Neyse, akıllısı bizi bulmaz diyerekten yola devam ediyoruz. Kaldığımız yere yürüme mesafesinde zaten bu yerde. Ortalama bir kilometre falan uzaklığı var arkadaşlar. Sonrasında şöyle bir şey diyebilirim. Havaalanından buraya nasıl geldik abi? Grab'le geldik. Grab diye bir uygulama var. Asla sponsorluk almadım ama burada onu kullanabilirsiniz. Grab iyi bir uygulama. Taksi uygulaması aynı işte Gürcistan'daki Bolt gibi. Grab'i burada kullanıyorsun abi. Cash de ödeme yapabiliyorsun. Kredi kartınla da aynı şekilde ödeme yapabiliyorsun. Biz havaalanından Grab'le geldik. Kaldığımız hostelin shuttle'ı varmış. Biz sorduk ne kadar diye. Bize yüz ringgit dediler. Biz bulduk yetmiş ringite taksi havaalanından. yetmiş ringite atladık abi taksiye, geldik. Ortalama kırk beş elli kilometre, hatta elli beş kilometrelik bir yol. Kuala Lumpur'dan havaalanı, yine Kuala Lumpur havaalanı kırk beş elli kilometre uzaklıkta bir mesafede. Geldik, dün biraz dolandık arkadaşlar ki böyle biraz hani nereye gidelim, ne yapalım, nereye gideceğiz? Spontane gitmeyelim de biraz daha bilinçli bir şekilde gidelim diye. Dün ben biraz böyle bir dışarıya çıktım. Gezindim etrafı. Aradım taradım, birkaç böyle güzel eğlenebileceğimiz, görüntüler çekebileceğim güzel yerler buldum. Şimdi oralara gideceğiz. Ama genel olarak Kuala Lumpur'un merkezinde ne yaparsın? Hiçbir şey. Yapamazsın. Var mı yapılacak bir şey var mı?
Ama Kuala Lumpur için yani en fazla iki gün yeterli. En fazla o da. Yani hadi diyelim ilk günü sayma. İkinci gün gezersin, üçüncü gün de gezersin, dördüncü gün buradan topuklaman lazım. Yani iki gece, üç gün.
Şöyle bir şey de var. Burada Batu Mağaraları diye bir yer var arkadaşlar. Oraya gidebilirsiniz. Orası güzel. Biz de bakalım gitmeyi planlıyoruz. Eğer koşullar, şartlar el verirse orası güzel bir yer. Böyle büyük bir heykel falan var orada. Bayağı mağaralar falan yani. Oraya gideceğiz. Yine dediğim gibi Kuala Lumpur hakkında konuşalım biraz daha. Burada ne var abi? Burası tam bir metropol. Yani koca koca binalar. Bak burada ne bu? Ray temizliği mi yapıyor bu? Görüyorsun, rayları temizliyor. Buradan metro gidiyor arkadaşlar. Bunun bir adı vardı da unuttum ya. Bir de böyle bir şey var. on üç tane eyalet var arkadaşlar burada. Yani eyalet sistemiyle yönetiliyor. Aynı zamanda on üç eyaletten öncesine gel. Malezya abi hala günümüzde şeriatla yönetilen ülkelerden bir tanesi. Ve bu ülkede ezan sesi duymak mümkün. Yani hatta ben az önce, az önce derken yani bugün öğleden sonra saat dört beş gibi bayağı bildiğin hoca biraz böyle açtı okudu yani. Ondan sonra sadakallahu lazim dedi. Kapattı mikrofonu falan. Bayağı şehirden duyuldu yani. Nasıl oldu ben anlamadım. Yani neydi o olay anlamadım çok ama yani öyle bir durum söz konusu. Burası dediğim gibi hala şeriatla yönetilen ülkelerden birkaç tanesinden biri. Malezya'da abi on üç tane eyalet var. Bu on üç farklı eyaletin de yönetim şekli farklı. Yani bildiğiniz üzere zaten eyaletler de bu şekilde arkadaşlar yönetiliyor. Mesela örnek veriyorum, atıyorum yere sigara izmariti atmanın cezası burada mesela yüz ringgit. İşte gidiyorsun Penang diye bir eyalet var. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Penang'a gittin, orada elli ringgit. Bu tarz farklılıklar söz konusu. Aynı zamanda bu şeriattaki bu cezaların da farklılıkları varmış. Burada üç ülkenin topluluğu yaşıyor arkadaşlar burada. Hintliler var, Çinliler var ve Malaylar var. Genelde bunu ben sordum tam olarak ne kadar diye. Ortalama yüzde altmış yetmiş civarında Malaylar, yüzde yirmi otuz civarında Çinliler, işte yüzde on civarında da Hintliler var. on ila beş civarında böyle bir dağılım var yani. yüzde yüz on oldu ama yani orayı artık anladınız ne demek istediğim tam olarak. Yani çoğunluk Malaylar, sonra Çinliler, sonra Hintliler geliyor arkadaşlar. Evet, bir de mesela benim bir şey çok dikkatimi çekti. Ben vallahi tebrik ettim bunları. Arkadaşlar bu gökdelenler var ya, bu gökdelenlerin abi adam alt katına mesela şöyle bir altı yedi kat boyunca otopark yapmış abi. Yani bizde olsa nasıl olur biliyorsun. Yani bizde adam bir kat daha üstüne koyayım diye yani hani saçma sapan şeyler yapıyor biliyorsun. Artı eksi kata da yani eksi üçte oturan arkadaşlarım vardı benim zamanında İstanbul'da yani. Öyle bir durum. Adam abi direkt beş kat altı kat Sadece otopark yapmış. Yukarıda yani bu. İşte yedinci kattan, sekizinci kattan, onuncu kattan başlıyor evler. Mesela bizim asansörde de bilmiyorum dikkatinizi çekti mi ama mesela birden direkt yanlış hatırlamıyorsam on bire at ya da ona atlıyordu. E geri kalan o ara kat otopark abi. Müthiş. Böylelikle otopark sorunu da yok haliyle. Çünkü şimdi bak kalabalık değil. iki milyon insan var ama abi çok fazla araba var. Gerçekten hani bura inanılmaz fazla araba var. Ve şey de var. Bu kat sistemi de çok fazla burada. Çok garip bir şekilde ama hani zengini gerçekten çok zengin ama fakiri de gerçekten çok fakir yani. Bak şöyle binaları göstereyim. Ucu bucağı yok. Bak arabayı görüyorsun. Ya burası bildiğin şeymiş ya ama. Asya'nın tam olarak New York'u yani. Asya'nın ticaret merkezi. Bak burada yine sevilen var. Hello, how are you? Burada Çinli kankalarımız. Bu yıl bu Çinli kankalar Şubat'ın dokuzuydu herhalde yanlış hatırlamıyorsam. dokuz Şubat'ta yeni yıla giriyorlar. Bundan sebep şehir çok iyi. Biliyorsun bir de hani bayağı çoğunluk durumda yaşadıklarından dolayı burada yani azımsanmayacak derecede burada Çinli olduğundan dolayı arkadaşlar. Böyle bu Çinlilerin yaşadığı bölgelerde ve kimi yerlerde böyle bayağı bayağı süslemeler mevcut. Ejderha yılına giriyorlar arkadaşlar. Çin bu sene Ejderha yılına giriyor Şubat'ta. Şu anki bulunduğumuz yılda tavşan yılı. Bak bunlar güzel bilgiler. Çin takviminde şu anda tavşan yılındayız. dokuz Şubat'ta Allah nasip ederse ejderha yılına giriyoruz. Evet, yılbaşı zaten canım, aynen öyle. Yeni yıl. Sadece yılların bu arada isimleri var işte. Mevzu bu. Adamlar ejderha yılına giriyorlar. Bir de burada çok fazla A V M var. Bayağı bildiğin lüks, bir de inanılmaz lüks. Ben iki tane Rolex'i karşılıklı bir arada ilk defa gördüm, öyle söyleyeyim. İki Rolex mağazası karşı karşıyalar. He bak bak aynen öyle bak. Bak müthiş on numara gözüküyor şu anda. Abi burası bir ev değil ama bak şu altı otopark, anladın mı? Ben bunun ev olanını bulacağım size şimdi. Bir de çok sıcak var ya. Normalde şöyle bir durum var. Burada çok fazla yağmur yağıyor. Tayland'la uzaktan yakından alakaları yok abi. Yani mevsimin uzaktan yakından Tayland'la alakası yok. Bu sezonda inanılmaz fazla yağmur yağıyor burada. Ama bizim şansımız abi yağmur yok. Mis gibi hava var. Yani arada bir esiyor. Şu an biraz sıcak oldu ama yani güzel bir hava hakim genel anlamda. Evet, beş yüz bine yakında evsiz varmış bu arada burada. Öyle bir durum. Üzücü ya, kötü. Böyle şeyler. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Hello man. How are you? What do you sell? Bak su satıyormuş. iki ringgit.
Su alabiliriz ya.
Kardeşim benim. Thank you. Can I have water? Aa bekle dur. He bunlar buranın parası değil mi? Şöyle bozukluklardan ver.
At bakayım elime.
Okay.
It's okay.
Adam, adam. Thank you, thank you man. Thank you so much. Have a good night. Bak şimdi şöyle şöyle bir durum var. Ee, görüyorsun zaten videoyu çekiyorum ya. Abi bu kamera var ya.
Oğlum bedavaya gibi bir şey verdi lan.
Kamera. Bak bu kamera her şeye kadir, tamam mı? Benim elimde ortalama kaç para vardı ya? Abi maksimum orada yani bir ringit yoktu orada bu arada. Çocuk dedi ki tamam dedi ya, problem yok dedi. Al dedi git dedi yani. Zaten gördün orada çekebildiğim kadar çektim onu.
Neymiş? Kamera açık gezince Asya'da da bir şeyleri beleşe getirebiliyormuşuz. Biliyorsun.
Kapılar açılıyor, kapılar.
Biliyorsun seviyoruz beleşçiliği. O yüzden devam. Şimdi bence buradan geçmeliyiz şu anda. Evet. Bak yine burada bir A V M var. H and M'i gördün. Burada bir McDonald's.
Ekrana bak la.
yüz altı ekran.
Ha, sana bir tane daha diyeceğimi vereyim mi?
L C D.
Bak şu bina e, iki bin sekiz mi? Tam hatırlamıyorum. Bak yılı yanlış olmasın. İşte belediye beş ortaklarmış ve davalıklarmış. Sadece böyle kalmış. Ne yıkabiliyorlar ne de bir şey yapabiliyorlar.
Kesin bir tanesi Laz'dır onların.
<laughs> Olabilir bak, mantıklı.
Evet, La-, Laz müteahhit vardır aralarında.
Hadi one, two, three, four.
Oğlum bence de geçelim artık çünkü çok bekliyoruz abi. Bunların kırmızı ışıkları bu yanmıyor bu arada ha. Gerçekten yeşile dönmüyor yani ışık. Çok enteresan bir durum. Abi şimdi bu yoldan böyle aşağıya doğru gittiğimiz zaman o anlattığım barlar sokağına girmiş olacağız. Ama böyle Tayland'da karşılaştığımız gibi böyle haşin bir şey beklemeyin tabii ki. Sadece sıralı bir şekilde barlar var. Karşılıklı aradan yol geçiyor. Aynı bu şekilde olduğu gibi. Sadece bu karşılarda olan dükkanlar abi, barlar, publar. Bu şekilde bir yere gideceğiz şimdi. Hadi gidelim. Bak burada ablalar kına yapıyorlarmış. Bak görüyorsun. Onlar Indian style. Gördün? Bak elli beş ringgit diyor şuna. Şu. elli beş ringgit. Bak bu kırk beş ringitmiş. Görüyorsun. Bak helal sertifikası da var burada. Helal önemli arkadaşlar burada. Şimdi yavaş yavaş ilerleyelim abi. Bak burada abi bir tane evsiz abimiz var. Böyle insanlar arkadaşlar burada çok var. Gerçekten içler acısı bir durum. Gördüğünüz üzere. Tabii böyle insanlar yine her yerde çok var ama yani her yerde gördüğümüz zaman böyle bir içimiz bir yanmıyor değil yani. Üzülüyoruz tabii ki evsiz insanları gördüğümüz zaman. Evet bu arada nereden gideceğiz biz? Sağdan mı?
Sağdan gideceğiz. Şeyi gösterelim.
Dümdüz ineceğiz.
Sokağı gösterelim.
Sağdan böyle buradan gideceğiz abi. Burada da çok ünlü bir neci bu?
Kanka bu e, şefmiş bu. Chinese chef.
Chinese, Chinese Chef diye bir restoran burası.
Kuyruk oluyor şu aşağı caddeye kadar.
Ne yapıyorlar? Burada bayağı bildiğim ben bu kuyruğu gördüm. Şu an saat geç diye.
Hamur işi falan da var böyle değişik.
Etli metli bir şeyler mi yapıyorlar? Ne olay? He bak burada bak. Bak bundan yapıyorlar abi.
Bilmiyorum.
Evet, pizza gibi değişik böyle bir durum. Aha burada da bizim Suriyeli bir kankamız var.
İyi vallahi, sen nasılsın? Ne haber?
Çalışıyor burada. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın abi?
Ben ne diyeyim?
Eyvallah, eyvallah. Görüşürüz.
Ya görüşürüz.
Kolay gelsin.
Hadi kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Welcome to Dubai.
Merhabalar, merhabalar. <laughs> Thank you, thank you.
Halk bizi kucaklıyor Erdem.
Halk bizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Burada da arkadaşlar bu arada biraz daha lokal yemeklerin olduğu bir bölüm var. Burası buradan sola içeriye girdiğinde abi bayağı böyle alabildiğine karşılıklı böyle dolu lokal yemek dükkanları. Ama şu anda bilmiyorum kapalı mı? Kapalı gibi.
Tam kapanmamış yani.
Tam kapanmamış, yarım kapalı. Burayı ben size daha sonra göstereceğim. Geleceğiz buraya.
Aynen bugün
Hususi ama şöyle manzarayı bir çekelim hacı abi. Bak. Bak görüyorsun. Anlatmaya gerek yok, görüyorsun abi. Bu arada burada masaj salonları var arkadaşlar. Tayland'a göre biraz pahalı buranın masaj salonları. Bak ayak masajı elli beş ringgit diyor. Body masaj diyor bir saati yine yetmiş ringgit. Neymiş lan bu? Ha, pedikür diyor yüz yirmi ringgit. Manikür elli beş ringgit. Böyle fiyatlar. Değişiyor mu? Değişmiyor. Burada da yine ayak masajı elli beş ringgit. Body masaj yetmiş ringgit bir saatleri. Evet, burada gördüğünüz üzere masaj salonları mevcut. Geriye bu taraftan geleceğiz. O zaman daha iyi göreceğiz arkadaşlar orayı. Burada da ablalarımız var. Tayland'dan bildiğimiz üzere çalışan ablalarımız. Kankalar bak el sallıyorlar. <laughs> Orada çalışan ablalar mevcut. Bu şekilde orası da onların. Evet, şimdi yavaş yavaş arkadaşlar geliyoruz. Yine bak yarım saate otuz beş ringgit yazıyor. kırk beş dakika elli, altmış dakika elli beş ringgit masaj. Ayak masajı. Oğlum millet hep arkasını dönüyor lan. Utanmayın kuzum. Utanmayın yavrum. Utanmayın. Hep millet arkasını dönüyor ha.
şey rahatsız oluyorlar demek ki.
Ha.
Ya ben İngilizce konuşamıyorum. Bir sakız bulsam konuşacağım.
Ha. <laughs>
Evet ki.
Evet, şimdi yavaştan sesten anlaşıldığı üzere mekanlara geldik. Şimdi hey, don't worry, don't worry. Abla öyle bir saklandı ki böyle bir şey olamaz.
Evet, öyle çok büyük bir beklentiniz olmasın arkadaşlar. O yüzden yani mekanlar genel olarak bu şekildeler. Buradan yukarıya da böyle bir iki tane mekan var. Ama öyle dediğim gibi yani çok fazla yok. Genelde gece hayatının döndüğü bölge burası. He, belki daha farklı yerler vardır ama tabii ki biz henüz oralara hakim değiliz. Bulursak tabii ki ne yaparız? Çekeriz. Ne oldu?
Hello.
Kanka.
Hello?
Where should we go?
I don't know. I just walking.
I wanna dance and I wanna get drunk. Do you know any places?
Do you like rock?
Maybe.
Rak.
You can go. Ay çok sıkıntı. Uh, I know one uh, rock bar.
Oğlum rak bar var.
Come.
I don't know name.
Where are you going?
But we can go. We can go, yeah.
one hundred meter.
Yeah, we can go.
Where are you going now? Come with us. Come.
Yeah, we can come, but I must take a video.
Why? Just come.
Ananı sikeyim, ne oldu?
Take your video. Come.
Abi ben şu şeriat olayını bir anlatsaydım ya. Hep giriyorum mevzuya, bir şey çıkıyor, böyle bir şey olamaz ya. Of. Neyse anlatacağım şimdi, dinle. Bu şeriat olayı abi. Bak gene müzik girdi bu sefer. Sadece abi Malaylar için geçerli. Yani hemen örnek veriyorum. Yasak bir ilişkide bulundun bir kadınla. E, bu kadın buralı ve polis tarafından yakalandın. Abi senlik bir durum yok. Suçu, cezayı kadın çekiyor. Kadın diyor ki beni çekme. Ya ekran sana dönük. Kamera bana dönük. Beni görüyorsun yani.
Ne? Haberleri.
Beni görüyorsun ekrandan. Bana diyor ki beni çekme. Seni nasıl çekebilirim? Allah'ım ya. Uyduk bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Hadi bakayım. Ortalık çok karıştı burada. Hello. What's your name?
Aa.
Margot. From France. Oh, French girl. <laughs> Fransızmış bak abla. Az önce tanıştık yolda. Bu kankam da nereli acaba? Bak şu kankam, o bize az önce şey sordu. Pembeli. Bak burada da kızlar var. Hello. Thank you. Thank you so much. <laughs>
Abi nereye geldik biz ya?
Ablalar çok çılgın, çok deliler. Ama yönetim şekli şeriat. Aynen. Unutma burayı. Burası önemli. Sanırım burasıydı bu arada mekan. Hey. Sanırım mekan burasıydı.
Biz nereye geldik?
Mami nerede?
Sorry. Where is your friend?
My friend is at the front.
Ne yaptın lan benim arkadaşıma? <laughs>
Oğlum nereye gitti bu çocuk? Nerede?
Kimi görse takılıp gidiyor bu çocuk ya.
Evet, böyle bir durum var. Şimdi herhalde bir yere oturacağız bu şeylerle. Çok spontane bir video oldu ya. Ben buraya bir gün önceden geldim böyle spontane olmasın diye. Bu video çok spontane oldu ya. Anam ya. Şunlara bak. Nasıl da böyle saklanıyorlar bildiğin. Gerçi normal ya. Normal yani saklanmaları. Malum abi. Anlayış göstermek lazım. Zaten gösteriyoruz canım. Hello man. Neyse gidiyoruz. Where are you from?
Malaysia.
Malaysia.
I'm from Malaysia.
Oh, oh nice.
Nice to meet you.
Nice to meet you too. Hello man. Evet, burada genelde mekanlar böyle pub şeklinde var. Büyük gece kulüpleri de var ama genelde böyle publar var. Geliyorum birazdan. Birazdan geliyorum. Abi görüyorsun mekanı kapattık. Şaka gibi ama mekan kapandı yani. Evet abi, böyle bir yerdeydik. Şimdi ne yapıyoruz? Artık yeter, eve gidiyoruz. Hadi gidelim. Evet, böyle bir yerdeydik arkadaşlar bu arada. Şöyle göstereyim bak. Ne bu? The V I P Room. Evet, gece kulübünün adı bu. The V I P Room. Böyle bir yerdeydik. Burası sabah. Hello man. Hello. I'm good, thank you. How are you? I'm from Turkey.
Oh, nice.
Yeah, Turkey. Yes. Aleyküm selam. Say hello again. Merhaba.
Merhaba.
Ah, nasılsın? Nasılsın?
Nasılsın?
Ah, evet arkadaşlar, şimdi Malezya'nın gece hayatını gördük. Hızlı mı? Hızlı. Güzel mi? Güzel. Eğlendik mi? Eğlendik.
Eğlendik.
Güzeldi. Keyifliydi, tatlıydı. Bak burada kankalarım var. Selam aleyküm. Adam. Aleyküm selam. How are you?
Where from?
Kenya, are you Muslim? Also I am too. Aleyküm selam. Have a good night. Bak abla orada çalışıyor, görüyorsun. Dayı şarkı söylüyor. Sing, sing, sing. Come on man. Come on.
যার কারণে ছাড়লাম আমি জগৎ সংসার, তবু সে পাষাণ বন্ধু হইল না
You uh, give me telephone, uh, YouTube.
Alkışlayın lan.
আমার। আমার দুঃখে কান্দে আকাশ, কান্দে রে জমিন, নদিয়া তুই পাষাণ বন্ধু এত রে কঠিন।
Öyle değil oğlum, ritme göre.
তোর মনের পিঞ্জিরায় তুই কারে দিলি ঠাই, কারে এত করলি আপন পর করে আমায়। তুই ভালো থাকিস বন্ধু আমার, সুখে থাকিস রোজ, তোর স্বপ্নে আমি আসবো ঠিকই নিতে তোর খোঁজ।
Bravo! Bravo! Brother, are you Muslim? Oh, selam aleyküm man. Ah. Thank you, thank you so much man. Have a good night. Oğlum adam şarkı söyledi de inşallah telife takılmayız ya. Vallahi.
İyi söylememiştir, boş ver.
Yo yo, güzel söyledi. <laughs> Umarım telife takılmayız. Evet, ne diyorduk? Malezya'nın gece hayatı da böyleydi. Gerçekten çok hareketli, çok renkli bir gece hayatı var Malezya'nın. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
How are you? Elhamdülillah. Thank you so much. Evet, şimdi Malezya'nın gece hayatını gördük arkadaşlar. Renkli miydi? Renkliydi. Güzel miydi? Güzeldi. Eğlenceli miydi? Aynen öyle, eğlenceliydi. Şimdi ne yapıyoruz? Artık bu videonun yavaş yavaş sonuna geldik. Ne yaptık? Malezya'nın size gece hayatını gösterdim. Evet, bildiğiniz üzere Malezya şeriatla yönetiliyor ama dediğim gibi bu şeriat sadece lokal insanlara uygulanıyor. Yani eğer burada bir turistseniz eğlenebiliyorsunuz, geliyorsunuz, içebiliyorsunuz. Lokalseniz de aynı şekilde içebiliyorsunuz. Problem yok ama dediğim gibi eğer evli olmadığınız ya da nikahlı bir şekilde birlikte olmadığın, yani resmi nikahlı bir şekilde birlikte olmadığın biriyle aynı evde yakalandığın takdirde abi karşı taraf, eğer yani sen turistsen karşı tarafta yerliyse problem olabiliyor abi karşı taraf için ama senin için problem olmuyor. Yani senin için şeriat uygulanmıyor. Şimdi burada kankalarım var. Hemen onlara çevirdim kamerayı. Hello guys, where are you from? Pakistan. Oh, selam alaikum. Also I'm from Turkey. Turkey. Yeah. Yeah, thank you man. Have you been in Turkey? Did you go to Turkey? No. Yeah, thank you. Thank you, thank you. Evet abi, dediğim gibi bak burada da bayağı böyle hani Zaten çok fazla Müslüman var. Güzel ya, insanlara yani selam vermek gerçekten burada daha keyifli. Ve inanın çok sıcakkanlı insanlar. Yani Malezya'nın lokal halkı da aynı şekilde burada yaşayan işte ne bileyim Hindistanlı, Pakistanlı, işte Afrikalı var çok fazla. Genel olarak Afrika kıtasından insanlar var. İnanılmaz sıcakkanlılar abi. Her birine selam verirken hiç çekinmeyebilirsiniz. Yani gönül rahatlığıyla selam verebilirsiniz. Hiç problem yok. Ve konuşabilirsiniz. İnsanlar çok konuşkanlar burada. İnanılmaz güzel. Ben Malezya'yı çok beğendim. Gerçekten. Ya tabii ki Malezya Kuala Lumpur'dan ibaret değil. Ama biz şu an neredeyiz? Kuala Lumpur'dayız. Ve size burayı gösterdim. Buranın insanları en azından benim gördüğüm kadarıyla bu şekildeler. Keyifli, güzel, eğlendik. Çok güzel bir gece oldu bence. Tatlıydı yani. O zaman bence bu videoyu zirvede bitirelim. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Ben çok eğlendim. Umarım siz de buraya kadar izlediyseniz eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. O zaman şöyle yapıyoruz. Ne diyoruz? Videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum yapmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağ olun. Ciao.